Ya ya yeni bisiklet alayım ya da ya da evde yanlışan alayım ya. Lütfen bizi eğlendireyim.
Nasıl eğlendireceğim ya?
Ya yani ayı ben eğlendiğim ben bana fark etmez yani.
Evet ya.
Beni
Ama da bu uyumuşu ölçeyim. Bu yanma dedim, bu yanma dedim, bu yanma dedim.
bak bak. Ay bu yana gelmişsin. Burada burada.
Bu.
İyi de bisiklet senin için uygun ama Ali büyük alırsak düşersin.
E yani demek istediğim şu.
Teteyedin teşerim benim kimin.
Demek istediğim şu. Yine dört tekerlekli ayayım.
Ee?
Ama başka bir dört tekerlekli ayayım.
Anne ama
O oturma yeri var ya, benim popom kayıyor. Annem de düştü. Son anda kurtardı.
Kiminki ya? Kiminkinin popo yeri kayıyor?
abimki.
İkimizin de, ikimizin de kayıyor. Ay son anda kendini kurtardı, düştü.
Bir de ben, bir de ben her yer yeşil istiyorum bisikletimi.
Nasıl biliyor musun? Bak nasıl bak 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 böyle. Gidiyordu, poposu kaldı, tak. Son anda ayağını koydu böyle.
Daha yeni aldık ama bisiklet, bir tane daha alamayız.
Ne? Daha yeni mi oldu?
Almadık mı Kemal?
Bana aldınız.
Daha yeni sana aldık.
Ama ayı
Ali ama o senin.
Seneye yeni aldık oğlum.
Ama sana yeni bisiklet nasıl alalım şimdi anneciğim? O bisiklet ne olacak?
Ama pis.
o şeye kalsın.
Ayşe ona daha binemez oğlum. üç, üç yaşında dört yaşında falan binebilir.
Tamam, yedek dursun işte. Ben ha.
Sen bir süre daha ona bineceksin Ali.
Anne ama.
Dur söyleyelim. Çekmeni isim vermem.
Bir saniye dur. Midem bulanıyor, dur. Bir dahaki yaza alırız.
O zaman ne?
Ama sen çok seviyordun bisikletini, ne oldu? E sepet falan alalım ona. Güzelleşir o zaman. Ama gereksiz masraf yapamayız Ali şu anda.
Yani bir tane bisiklet alacaksın be.
Allah Allah, bir tane bisiklet niye alayım ben gereksiz yere? Onunla başka bir şey yaparız.
Ne yapayım söyle. Ne yapayım söyle.
Mesela başka ihtiyaçlarınızı alırız. Okullar açılıyor. Kıyafetlerinizi, şortlarınızı alırız. Kırtasiye ihtiyaçlarınızı alırız.
Benim de bitecek.
Senin daha doğum günün geliyor. Doğum gününde sana hediye alacağız. Pasta yaptıracağız.
Dönünüzde mi ayıracağız?
Evet.
Ay ben istemiyorum ama. Ben de ben istemedim. Yirmi bir yetişti.
Anne videoyu kapatır mısın?
Ama ben onu sonradan izliyorum. Sizi daha iyi anlamak için. Acaba ne demek istediler, ne düşünüyorlar diye izliyorum.
Tamam kapat anne ne demek istediğimi.
Anlatsan seni çekmiyorum ben.
Bak şey Sen çocuk olsan o bisikleti kaç yıldır?
Kaç yıldır biniyor Ali? Şurada daha bir aydır biniyor.
Ne?
Hayır.
Geçen yaz hiç binmedi. Geri geri çeviriyordu pedalları, hatırlamıyor musun İstanbul'dayken?
Bindim, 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 bindim.
Bin gün falan binmedim. Bir ay bindin şurada. Bir ay bile değil daha.
He, yarın mı bindim?
Kaç gün?
Kaç gün oldu? Ne kadar oldu?
Ya dün mü bindim?
Bir ay falan olmuştur anneciğim.
Dün mü bindim? Dün mü bindim? Dün mü bindim?
Sonra sen niye kıyamıyorsun ki? Ne alakası var kıyıp kıyamamakla?
Kıyım kırmaya bir alakası yok zaten.
E, neyle alakası var bunun?
Çocuk yeşil istiyor.
Yeşil bisiklet mi istiyor?
Hayır, hayır, yeşil olsun.
Evet, yeşil istiyor.
Dede, dede, siyah.
Ya boyacı, ya, ya boyacıya götüreyim, boyasınlar.
Zedi, zedi siyah.
Tamam, boyatırız o zaman bisikletin, olur mu?
Ama bozuluyorsa.
Bozulmaz canım. Üstüne böyle spreyle boya sıkacaklar. Yeşil olacak.
O zaman
Ama o zaman bir iki gün kullanmayacaksın. Böyle güneşte duracak, kuruyacak bisikletin.
İki gün kullanmayacaksın. Ben de bilmem. Beraber, ben, ben bileyim ama. Sen beni niye silsek nasıl olur?
Olmaz. O zaman bulaşır her yerine. O böyle güneşte duracak. Balkona koyacağız.
şat, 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 içi doğuyor
Kimse ellemeyecek.
Çok riskli anneanne.
bende.
Çok riskli. Yani yağmur falan, yağmur yağıyor, bu hafta çok yağıyor. Yani daha çok
Önümüzdeki hafta bayağı sıcak olacak. otuz derece olacakmış hava.
O zaman mı alacağız?
Ne zaman alacağız?
İşte şey yapalım.
Bu
Boya alalım. Bir, ben bir bisikletçiye sorayım.
Ne?
Bisikleti boyamak için nasıl bir boya alınacakmış. Tamam mı? Yarın bisikletçiye uğrarız, olur mu Ali? Kahvaltıdan sonra. Sorarız. Biz bisikletimizi boyamak istiyoruz. Neyle boyayabiliriz deriz. Belki onlar da boyarız.
Bak ama
Boyama alacağız biz.
Ha, babanla aşağıda boyarsınız.
Ha, nereden alacağız? Nereden alacağız?
Bisikletçiden.
Ha, orada var mı? O boyacı mı? Bir
belki
O bizi yönlendirir işte.
şey.
Mesela gidin şuradan alın, buradan alın falan der, değil mi Kemal?
belki belki bisiklet bile olmayabilir, bisikletçiden bile almayabiliriz.
Ama oradan bedava alacağız.
Tabii.
Ben mesela boyacıdan da alabiliriz. Ay yeşil mi istiyorsun bak son karar bir daha boyatamayız. Pembe mi? Yeşil mi? Mavi mi?
Sayı sayı. Sayı istiyorum.
Sayı kötü oluyor sayı.
Altın sayı istiyorum. Ya da açık sayı.
Bak bak. Bak sen bedavayı sanıyorsun. Öyle olmuyor.
Tamam hadi abi.
Mavi mi istiyorsun?
E zaten
Bak.
Bak yok yok.
mavi. Zaten mavi senin bisikletin.
Yok yok.
Bana var.
Ya da yeşil.
Var.
Siminti dibi yeşil.
Anne onu yeşil mi sayı mı? Ben pek anlamadım ben.
Seninki bayağı yeşil, fosforlu yeşil gibi.
Fosfor yeşil yapayım mı?
Evet.
O zaman şöyle yapıyoruz bak.
Fosfor yeşil benimki. Benim.
Yarın kahvaltıdan sonra bisikletçiye gidelim.
Ama anama hayır yeşil olsun.
Tamam bak şimdi.
Teteği siyah, J siyah, tutmaya da siyah.
Siyah ol. Tamam.
Hayır oraya da yeşil.
Hayır, tutma yeri yeşil olmaz.
Tamam o yeşil siyah.
Sadece benimki de böyle değil. Benimki de mi istiyorsun?
Hayır. Ee, e,
Kırmızı yeri olacak, yemyeşil. Ama tutma yerleri değil, sadece
tutmaya yeri siyah olsun. Ee, oturma e,
oturma yerleri de siyah olsun. Ya da
hayır oturmaya siyah olsun.
tamam. Tamam, ben seni anladım.
Oturma bir de yendide yeşil olsun.
Nasıl olacak ne anlat? Yeşil mi olacak?
Hı hı.
Yani kapat.
Ye, ye, ye yeşil
Hani kapat, anladım.
E sen anlat, ben dinliyorum.
olsun.
Bak şey, e, şey olacak. E, nasıl olacak biliyor musun? Benimki gibi. Benimki kırmızı olacak sadece.
Yani
Sende kırmızı var mı?
Bak, bak anlatayım. Kırmızı var ya, markası falan yazıyor.
Ha.
İşte yemyeşil. Bak, e, tutma yeri simsiyah, oturma yeri simsiyah, tekerlek gibi simsiyah. Bütün, bütün her, ondan sonra bütün her şey yeşil.
öbür yeri hı hı.
Öyle mi Ali?
Hı hı.
Tamam.
Altı, altı yeşil sadece. Altı. Teteğin üstteki. O yeri sadece.
Ama o bisikleti boyayacağız. Yeni bisiklet almak yok. O bisikleti boyayacağız.
Ama
Çünkü bu kullandığım bisiklet senin yaşına çok uygun anneciğim.
Ben çok yok.
ama ama anne ama ama anne ama bir de
Yeni bisiklet alıp boyayamayız. Yeni bisiklet alıp boyayamayız. Bunu boyayacağız.
hayır ya ben şey düşünüyorum. Hani belki belki açık bir yere kayar. Açık oraya boyamadık.
Tamam boyayalım.
Boyarız boyarız, her yerini boyarız. Çok boya alırız.
Dur anne. Bir şey söyleyeceğim.
Her yerine yeter.
Tamam.
Anne bir şey söyleyeceğim. Yeni alet. Yeni alet koyuyor mu? Yok bu gibi.
O zaman kayışır.
Evet. Bir de biz beceremeyiz onu. Tek renk boyayalım daha iyi.
Hı hı. O zaman yeşilin altını deliyor. O zaman da tutuyor.
Benim en sevdiğim, ben, ben olsam ne yapardım biliyor musun? Bir yağ daha beklerdim.
Evet.
Para kazanırız.
Evet.
Bedava e, sevet e, şey e, yanında ev diyen var. On, e, ondan sonra önünde sepet var. Zil var, ışık var. Para biriktiği biriktiği bir yağ daha beklerdim.
Anne kapıda gözüm mü kaldı?
Ondan sonra bisiklet alırdım.
Kapıda gözüm mü kaldı?
Ya.
Tamam, anlaştık o zaman.
Şimdi hani sen de gelsin aşağı.
İşlerim var.
Ama bisiklet de gel.
Ne oluyor bisikletleri? İki tane daha teker taktırdık bisiklet. Hala bana mı ihtiyacım var Kemal?
Aa yani sen iki tane daha bıraktın. Kendin sığıyor.
Lan video çekiyor seni.
<laughs> Seni de çektim.
Şimdi video çekiyor.
Gördüm sen. Anne zaten zaten iki işte dört tekerlekli biliyorum ama sen yarımsı dur diyorum yani. Çok sıkıyorsun iki iki.
Ben sizi mi eğlendireceğim aşağıda?
Aa yani otur yarımsı dur.
Tamam olur. Bakın.
Yüzü tar.
Anlaştık mı Aliço?
Ama ama at hava güneşli olmasın.
Neden?
İstiyor. Zaten zaten gözümü unutuyoruz.
Ayı ayı bu
Gözlüğünü niye aldın? Gözünden çıkarmayacaksın. Hep takacaksın.
ayı güneş havaya çok sever. Biliyor musun? Güneş çok faydalı. Deniz çok faydalı. Güneş olması için denize gitmek lazım. Havuz lazım. Güzel evler lazım. Kır, kar yağsa daha mı iyi? Ha? Kar yağsa daha mı iyi?
Ben kayayı daha çok seviyorum. Kayayı daha çok seviyorum.
Ondan sonra hasta olacağım. Ama yerde kaldıracağım. Çok mu iyi bari? Çok mu iyi?
Ama tam tako top oynamak istiyorum. Tam
Kar topu oynayabilirsin. Ama en güzeli sıcak havaya. Neden? Çünkü herkes birbirine yaklaşabiliyor. Kış olsa yaklaşabiliyor musun? Hasta. Akın hasta. Nasıl yaklaşmayın diyor bana. Ya bir kere ne yaptı biliyor musun Akın? Ee, bana yaklaşmayın ya virüs var ya da hastalık var diye kendinden bizden uzak tutuyor. Öyle olmak ister misin?
Ne zaman yaptı bunu?
Şimdi de hapşırıyor. Çok kötü hapşırıyor. Öksürüyor.
Tövbe tövbe.
Hasta mı olmak istiyorsun?
ben, ben bunu mu yaptım şimdi?
Yani bir şey yapma, ne anlatacağım sadece. Hasta mı olmak istiyorsun anne?
Babamı mısın? Ben bir şey konularım. Onunla değil.
Bisiklet konu bitti. Boyayacağız.
Ama annem tamam dedi.
Biteceğiz. Tamam konu kal.
Başı konuyor mu dedi. Şimdi kar mı yağıyor?
Ali sana bir şey soruyorum. Kayın mı? Yazın daha çok seviyorsun, kışı mı?
Yazın.
E şimdi yaz.
Nasıl da kar mı yağıyor?
Ama daha çok gösterince daha çok olacak. Daha çok parti olacak.
Yani daha güzel değil mi yani? Kış olsa kartopu olmaktan mısın?
Hayır ya. Kardeş seviyor yaşıyor.
On anne kalk anne.
Ya o yazı da seviyor ama kışı da seviyormuş. Kar yağdığı zaman da seviyorum diyor.
Hı hı.
Ama ben karı hiç sevmem. Neden biliyor musun? Kardan adam yapıyoruz. Biz ayak atıyor.
Yana yaparız.
Belki Afyon'da daha çok kar yağar.
Belki Afyon'da çok kar, kar yağıyor biliyor musun?
Ben ama ben daha çok belki üstümüzden kar yağacak. Havada.
Evet, yağacak.
Yağacak.
Kış gelince yağacak.
Biz de belki tafayı katıyoruz.
Ah. Kafalık mı atacaksın?
Hı hı.
Kara.
Kayı değil de tafayı katıyoruz.
<laughs> Bunun kafa gitmiş. <laughs> Sıcak başına geçmiş bunun.
Ondan sonra soğuk kaya taparız. Böyle daha iyi değil mi?
Bilmem. Deneriz.
Hatta bir tane top yapayım üstümüze.
O nasıl o, o nasıl güzel oluyor? Ay o nasıl güzel oluyor biliyor musun?
Yes.
Kel kafayı daha güzel oluyor.
Kel kafayla mı?
Aa, bir tane top yapayım.
Saçını falan yapıyorsunuz da.
Bundan sonra sektirelim.
Hı.
Anne sen kızmam hiç çenemiyoruz.
Ne?
Hadi iniyor musunuz aşağı?
Yok biraz sonra.
Abi bisiklet yemiş.
Oturacak mısınız? Nerede bisikletler?
Orada.
Aşağıda kal. Hadi sen gelin de inelim.
Ah.
Kaç saat oldu? Saat on bir oldu. Hala uykusu var çocuğum ya.
Çocuğun mu? Ben senin çocuğun muyum?
<laughs>